Bu gruptan özellikle bahsetmek istiyorum. Gaz ve şişkinlik grubu. Şimdi bu gaz ve şişkinlik grubu aslında bunu da buradan itiraf edeyim. Birçok hekim tarafından da bu hastalar çok ciddiye alınmamaktalar. Çünkü gaz ve şişkinlik hani önemli bir problem gibi gözükmüyor. Fakat aslında hayat kalitesini en çok bozan hastalıklardan bir tanesidir. Çok hastaların rahatsız olduğu bir konudur. Gaz ve şişkinlik de huzursuz bağırsağın bir parçasıdır. Kısaca anlatayım isterseniz onu da. Bu biraz farklı bir alan. Biraz ezber bozan bir şey anlatacağım burada. Şimdi gaz ve şişkinlik genelde kadınlarda biraz daha fazla gördüğümüz bir, genç kadınlarda daha fazla gördüğümüz bir hastalıktır. Şöyle derler, hocam benim karnım sabah kalkıyorum dümdüz ama akşama doğru böyle hamile gibi oluyorum. Böyle karnım kocaman oluyor. Gerçekten ben bunu defalarca gördüm. Gerçekten ciddi bir şişkinlik var. Siz de görmüşsünüzdür. Fakat ilginç bir şey, yapılan çalışmalarda, bu tomografiyle falan yapılan çalışmalarda aslında bu insanların karınlarında o kadar da gaz olmadığı gösterilmiş. Peki bu şişkinlik nereden geliyor?